Düşün, şu an bu videoyu izliyorsun ama ya bunu izlediğini düşünen sen bile aslında gerçek değilse? Yaşadığımız dünya, hissettiğimiz her şey ya sadece mükemmel bir simülasyonsa? Bazı bilim insanları ve filozoflar evrenimizin aslında bir bilgisayar simülasyonu olabileceğini düşünüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Gerçekliğimizin ardında kodlar ve algoritmalar mı var? Yoksa her şey sadece büyük bir yanılsama mı? Simülasyon teorisinin en büyük savunucularından biri ünlü filozof Nick Bostrom. Bostrom'a göre gelecekte insanlık o kadar gelişebilir ki kendi geçmişlerini simüle edebilecek bilgisayar programları yaratabilirler. Eğer böyle bir teknoloji mümkünse o zaman şu soruyu sormamız gerekiyor. Biz de bu simülasyonlardan biri olabilir miyiz? Düşünsene, gelecekte bir süper bilgisayar geçmişteki insanları simüle etmeye karar verseydi biz bunun farkına varabilir miydik? Bazı insanlar gerçekliğin zaman zaman bozulduğunu ve bunun bir simülasyon olduğumuzun kanıtı olabileceğini düşünüyor. Mandela etkisi. Bazı insanlar topluca hatırladıkları bir olayın aslında hiç yaşanmadığını fark ediyor. Örneğin Monopoly adamının gözlükleri olduğunu mu hatırlıyorsun? Aslında hiç yoktu. Holografik evren ve kuantum gerçekliği. Bazı fizikçilere göre evrenimiz aslında 3 boyutlu değil, 2 boyutlu bir hologram olabilir. Holografik evren teorisine göre yaşadığımız her şey aslında bir projeksiyon. Bilgiler devasa bir kozmik veri tabanında saklanıyor olabilir. Peki beynimiz bir bilgisayar gibi ise bilinç de bir program mı? Eğer öyleyse bilincimiz ölümden sonra bile var olmaya devam edebilir mi? Bazı teorisyenlere göre gerçekliği sorgulamaya başladığımızda simülasyon bizi fark ediyor olabilir. Belki de rüya gördüğümüzde bilinçaltımız simülasyondan bir anlığına kopuyor. Birileri bu simülasyonu oluşturdu mu? Eğer öyleyse biz bu oyunun oyuncuları mıyız yoksa sadece birer NPC, non-playable character miyiz? Eğer simülasyondaysak çıkış var mı? Peki ya bu bir simülasyonsa buradan nasıl çıkabiliriz? Gerçekten bu evrenin içinde misin yoksa sadece bir simülasyonun parçası mı? Eğer bir simülasyonsa bu videoyu izleme anın bile bir kod satırına mı yazıldı? Sen ne düşünüyorsun? Sence içinde yaşadığımız dünya gerçekten var mı yoksa sadece bir yanılsama mı? Yorumlara yaz ve tartışmaya katıl. Kanalımıza abone ol ve daha fazla bilim, kuantum fiziği ve gerçeklik teorileriyle ilgili içeriklerden haberdar ol.